Çok kıymetli izleyicilerimiz ve e, kıymetli Yusufelili, Gürsülü hemşehrilerimiz. Bursa Gürsu e, merkezinde kurulu bulunan e, Gürsu Yusufeliler Derneği'nin bir önceki döneminde e, görev yapmış e, Başkan Feyyaz Demir ile birlikteyiz. Bugün burada Feyyaz Bey ile e, daha önceki e, dernek kapsamı içerisindeki, başkanlığı içerisindeki çalışmalar hakkında kendisiyle e, söyleşi yapmak istiyoruz. Feyyaz abi öncelikle hoş geldin. Kısaca bize kendini tanıtır mısın?
Evet, ben de sizlere hoş geldiniz diyorum.
Eyvallah.
Dursun Bey, bu çalışmanızdan dolayı sizleri tebrik ediyorum. Çünkü camiamızı e, insanlarımıza tanıtıyorsunuz.
Eyvallah.
Hiçbir karşılıkta gözetmeksizin içinizden gelen gönüllülük esasına dayalı, dayalı olarak bir çalışma bu.
Evet, eyvallah abi.
Evet, ben e, bin dokuz yüz elli sekiz Yusufeli Tarakçılar Köyü'nde dünyaya geldim.
Evet.
E, okul, ortaokulu Yusufeli'nde, liseyi Erzincan'da okudum. Tarım Meslek Lisesi'ni bitirdikten sonra e, İstanbul'da aile olarak oraya göç etmiştik. Oradaydık. Daha sonra işte asbelkader bizi emniyet teşkilatı polis olarak görevimizi ifa ettik. Şu anda da emekliyim. iki bin yedi yılında emekli olduk. Üç tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Gürsu ilçesinde, evet, Gürsu, Gürsu ilçesinde yirmi yedi yıldır ikametgah etmekteyiz.
İkamet ediyorsun. Evet.
Şimdi e, buraya geldiğimde hemşerilerimizin çok yoğun olduğu bir ilçe, Gürsu ilçesi. Tanı, tanıdık eş, dost, akrabalarımız çok burada.
Evet.
Emekli olduktan sonra Salih Kocatepe dernek başkanıydı. Bizi e, derneğimize davet etti. Biz de tabii ki seve seve birikimlerimizi hemşerilerimize e, faydalı olmak adına onlarla birlikte bir çalışma içerisine girdik.
Evet, şimdi şeye e, başladınız.
Ve
E, e, çok güzel, çok e, verimli bir e, çalışma döneminiz oldu. Uzun süre e, Gürsu Yusufeliler Derneği'nde ve diğer sivil toplum kuruluşlarında da görev yaptınız. E, Gürsu Yusufeliler Derneği'ndeki e, hem e, daha önce yönetimlerde hem de iki dönem başkanlıkta bulundunuz.
evet.
E, bunlardan e, kısaca bahseder misin?
Şimdi Salih Kocatepe döneminde yönetime girdik. E, arkasından kendisi işte e, belediye başkanı adayı olunca abi dedi bu görev sizindir diye.
Evet.
Biz de tabii ki e, seve seve de üstlendik bu, bu görevi.
Ne mutlu.
İki dönemdir, tüzüğümüzde üç yıl. üç, üç, altı, bir de işte pandemiden dolayı bir yılda öyle gecikti. yedi yıldır başkanlık yaptık. Yani hemşeri, hemşerilerimize hizmet etmeyi seviyorum ben. Gerçekten hemşeri canlıyım. Çok da severim insanları. Sivil toplum örgütlerini seviyoruz. Aynı zamanda Artvin Kafkas Dernekleri Federasyonu'nda yöneticilik yaptım. Oranın da delegesiyim şu anda. Yetmedi. Bir de e, Bursa Artvin Kafkas Dernekleri Federasyonu, Kocaeli Kafkas Dernekleri Federasyonu, İstanbul Kafkas Dernekleri Federasyonu'nun birleşimiyle İstanbul'da Artvinliler Konfederasyonu'nu kurduk.
Ee, ne güzel.
Oranın da, evet, oranın da kurucu üyesiyim şu anda.
Sadece sadece Gürsu'yla kalmadı. E, kapsam alanı geniş çalışmalarınız oldu.
Evet.
E, yani çok güzel, tebrik ediyorum. Çok da güzel çalışmalar yaptınız Gürsu. E, şu, e, izleyicilerimize şunu da söyleyelim, bilenler bilir. Yusufeli'nin, Yusufeli'nin dışında en çok Yusufeli'nin yaşadığı yer Bursa Gürsu ilçesi. Böyle bir yerde böyle bir kıymetli bir hizmette bulunmak e, olağanüstü bir şey, çok güzel bir şey.
Tabii. Ben tabii ki ben hemşerilerimin bakın şu değeri bilmesi lazım. Bize atalarımız öyle bir miras bırakmış ki bu mirası biz parayla satın alamayız. Onun için hemşerilerimiz e, atalarımızın yaşamış olduğu o bölgelere tabii ki eskiden daha önceleri çıkıp da oraları hiç bilmeyen aileler var.
Var, evet.
Yani onları oralara götürüp oradaki atalarımızın, dedelerimizin yaşantılarının gör, görmek, orada ne tür yaşantı e, yaptıklarını, oraları bilmek son derece önemlidir. Onun için e, ben bu konuyla alakalı olarak e, çok da çalışma yaptık biz yönetimdeki kardeşlerimiz. Kendi kültürümüzün yaşatılması, ta bin beş yüz kilometre öteden gelmişiz ama buralarda e, hemşerilerimiz her alanda var.
Evet.
Kü-, e, çalışma hayatında var, siyasette var, e, iş hayatında.
Evet. Şimdi e, burada tabii e, insanlar buraya gelmiş, ekmek e, geçim e, meselesinden dolayı buraya gelmiş. E, dediğiniz gibi bin beş yüz kilometre e, yoldan buraya gelmiş, yerleşmiş burada. E, burada da tabii bir yani bir aidiyet duygusunu kaybetmemek için, bir Yusufelilik e, kültürünü burada yaşatmak için aynı zamanda da yaşadığı yerde Gürsu'ya da entegre olacak şekilde e, buranın e, sahibiymiş gibi, buralıymış gibi ayrım yapmadan böyle bir duygu e, oluşturmasına çok e, Şey, dernek olarak güzel bir katkıda e, bulundunuz çalıştığınız süre içerisinde. E, bundan dolayı bu e, ben e, çok teşekkür ediyorum. E, son olarak da e, Yusufeli'li, Artvinli hemşerilerimize ve Gürsülü hemşerilerimize e, bir mesajınız olacak mı?
Şimdi şunu belirtmek istiyorum. Hakikaten dernekçilik zor bir iştir. Kurulması kolaydır ama yaşatılması çok zordur. Gönüllülük isteyen bir e, meslek, gönüllü, gönüllülük işi. Onun için e, Gürsu'daki hemşerilerimizin yoğunluğunun sebebi de Yusufeli'nin baraj oluşu ve burada akrabalık bağlarının oluşu nedeniyle e, çok yoğun bir şekilde hemşerilerimiz de buraya yerleşmişlerdir.
Buraya yerleşme.
Onun için e, her dönem derneğimizde bir bayramlaşma yapardık biz. Ancak pandemi nedeniyle tabii ki yüz yüze el sıkışarak bayramlaşma yapamayacağız.
Gerçekleşmedi geçen sene.
Telefonla bayramlaşma yapacağız malum süreçten dolayı.
Evet.
Ben tüm hemşerilerimizin bayramını tebrik ediyorum şimdiden. Sağlık ve sıhhat diliyor, diliyorum onlara. Derneğimizde de sahip çıkmalarını istiyorum.
Eyvallah.
Önemlidir, son derece önemlidir kültürümüzün yaşatılması.
Eyvallah. Eyvallah.
Onlara selam ve saygılarımı sunuyorum.
Eyvallah abi. Ee, Feyyaz abi, e, daha önceki çalışmalarından dolayı e, çok teşekkür ediyorum. E, tabii Yusufeliler Derneği Başkanlığı'ndan ayrıldınız ama e, bunu e, şey, bir kenara bırakmadan yine sivil toplum kuruluşları içerisinde çalışmalarda bulunacağınızdan e, ben eminim. E, daha güzel e, icraatlar, daha güzel e, hizmetler olacağından eminim. Bundan dolayı teşekkür ediyorum. Çalışmalarınıza kolaylıklar diliyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum size.